3 yılda bir tane tüzük tadil kongresi bile yapamadık. 5 Mart 2022 tarihinde divan toplantısında önümüzdeki hafta yaklaşık 12 tane dava açacağız dediniz Sayın Başkanım. Açıldı mı açılmadı mı burada bizlere söylerseniz 85 gün oldu üzerinde. Yasaklar varken İdari yönden konuşuyorum. A Arkadaşlar herkesi sükunete davet ediyoruz. Lütfen lütfen sakin olalım. Beşiktaş'a yaklaşıyor bu doğru değil. Lütfen. Sayın Atip sözünüzü tamamladınız. Tamam. Hala konuşuyorsun. Hayır. Evet. Neydi? Sayın tamam, Atip lütfen. Lütfen, lütfen. kardeşim tamamladınız buyurun. Delboski ile birebir aynı skandalda olan Abdullah Avcı konusuna gelecek olursak. Üz. Arkadaşlar lütfen. Üz. Lütfen. Üz. Ben yönetim olarak söyledim. Özer Bey. Üz. Özer Bey. Ben kardeşim. Üz. Üz. Kürsüden, Üz. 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 Özer Bey. Özer Bey. Belboske ile aynı skandal olan Abdullah Hacı konusunda hocaya, sonrasında gelen iki hocaya daha az maaş vererek, Belboske biz bu ettik diyerek öyle bir zihniyet olabilir mi? Umarım maaşını ödersiniz. Teşekkür ediyoruz Sayın Atife. Lütfen ama. Lütfen buyurun. bana, bana güven. Lütfen buyurun yerinize. Lütfen buyurun yerinize. Bana güven. Lütfen yerinize lütfen. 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 Kapat. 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 Ay, mi? ay şey yapalım. Genel kurulu biz selamlasın bitsin. Teşekkür ederim. Sağ ol. Tamam bitti. Yeter ya. Lütfen. Lütfen lütfen sakin olun. Sakin olun. Sakin olun beyefendi. Sakin olun beyefendi. Sesi açalım. Teşekkür ederim. Kongremizin camiamıza hayırlı olmasını diliyorum. Gereğinin tamam. yapılmasını herkesten arz ediyorum. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Arkadaşlar, kıymetli Avcurun, Beşiktaş'a yakışan bir genel kurulu yapmak için hep beraber buradayız. Gereksiz tartışmalardan hoş olmayan davranışlardan herkesin kaçınmasını önemli rica ediyoruz. Lütfen Beşiktaş'a yakışmayan tavırlara girmeyin. Lütfen. Lütfen. Değerli kongre üyeleri lütfen Beşiktaşlı'ya uygun bir şekilde kongremize devam edelim. Lütfen. Çok ayıp. Çok ayıp. Lütfen yapmayalım böyle. Kongre 10 dakika ara veriyoruz. Lütfen 10 dakika ara verin. Çekik kaç direnci değil, el atmadı. Daha çok alın az. Bir kimliğe kampayası yapın. El başta. Hayır. Ben Ya benim de abi abim Özel Benim de abim Özel abi. Benim de Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Çinsizsin sanırım. Abi hadi. Sandım. Gel buraya gel. Ben neyim? Gel sen. Sen de görürsün. 100% 100%